Tüm ilkokul öğrencilerimize beslenme desteğini ücretsiz sunacağız. Onların eğitimlerine odaklanmalarını ve sağlıklı bir gelecek için iyi bir başlangıç yapmalarını sağlayacağız. Bu projemizi dinleyen hemşehrilerimizin bunu hangi kaynakla yapacağımızı sorması en tabii hakkı. Burada paylaştığımız bütün projelerin kaynaklandırmalarını yaptık. Sultanbeyli Belediye'mizin bu yılki bütçesi 3,5 milyar Türk lirası. Dolayısıyla kıymetli anneler, artık beslenme stresi yaşamayacaksınız. Kıymetli babalar, bu ekonomik zorluk içerisinde bir de beslenme için kaynak düşünmeyeceksiniz. Ama en önemlisi kıymetli çocuklarımız, 21 tane ilkokulumuz var. Kıymetli çocuklarımız, ben sabah okula giderken beslenme götüremiyorum diye mahcup olmak yerine bütün arkadaşlarınızla, kardeşlerinizle ücretsiz sizin belediyeniz tarafından eşit, sağlıklı bir beslenme ile kendinizi geliştireceksiniz. Ülkenize, ilçenize hayırlı nesiller olacaksınız. İnşallah çocuklarımızın beslenmelerini de belediye olarak biz vereceğiz. Bütçemizin sadece %4'ünü bu projede kaynak olarak kullanmak durumunda kalmış oluyoruz.
Daha iyi bir yaşam senin hakkın. Özlenen günler inan çok yakın.